Ameliyat izimin bozucu alan olup olmadığını nasıl anlayabilirim? Hepsi olmaz demiştiniz dendi. Şuna dikkat etmek lazım. Eğer bir semptom, örneğin bir baş ağrısı, bir bel ağrısı, bir karın ağrısı ya da farklı bir şey ameliyattan sonra başladı ise o ameliyat bölgenizin tetiği çeken son mekanizma, yani bozucu alan olma ihtimali çok yüksektir. Örneğin bir burun ameliyatı oldunuz ve baş ağrılarınız başladı. Örneğin bademcik ameliyatı oldunuz, boyun sırt ağrılarınız başladı. Sezaryen ameliyatı oldunuz, bel ağrısı başladı, huzursuz bağırsak başladı, cinsel problemler başladı. Eğer bir ameliyattan sonra başlayan bir semptomunuz varsa o ameliyatın vücudunuzda bozucu alanı olmuş olma potansiyeli çok yüksektir. Peki nasıl düzelir bu? Maalesef kendi başına düzelme şansı çok fazla yok. O ameliyat skarına, o ize bazı müdahaleler yapılması lazım. Akupunktur gibi, nöral terapi gibi, proloterapi gibi, biyorezonans gibi ya da başka birçok tedavi de mevcut.